İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinden kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda sizlere ünlü Osmanlı Şeyhülislam'ı, hukukçu ve müfessir Ebu Suud Efendi hakkında bilgi sunmak istiyoruz, dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, Müftilenam, Şeyhülislam, Sultanül Müfessirin, Hatimetül Müfessirin, Muallimi Sani, Allame-i Kül, Hoca Çelebi, Ebu Hanife-i Sani ünvanlarıyla anılan Ebu Suud Efendi, yaygın görüşe göre 30 Aralık 1490 tarihinde İstanbul yakınlarındaki Metris köyünde dünyaya gelmiştir. Babası Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Şehzade Bayezid'in Amasya Sancakbeyliği sırasında sevgisini ve dostluğunu kazanmış bir kimse olan Şeyh Muhyiddin Muhammed Yavsi, Bayezid'in padişah olmasından kısa bir süre sonra İstanbul'a davet edilmiş ve Sultan Selim civarında kendisi için bir tekke inşa ettirilmiştir. Ebu Suud, II. Bayezid'in tahta çıkmasından yaklaşık 9 yıl sonra İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Annesi Sultan Hatun, ünlü astronom, matematikçi ve dil bilimci Ali Kuşçu'nun kızıdır. Ebu Suud Efendi ilk tahsilini babasının yanında yapmış ve ondan Seyyid Şerif Cürcani'nin kelama dair Haşiyetü't Tecrid ve Şerhul Mevakıf, Belagata dair Haşiye Alel Mütavvel adlı eserleriyle çeşitli tefsir kitaplarını okumuştur. Daha sonra Müeyyedzade Abdurrahman Efendi, Mevlana Seydi Karamani ve bazı kaynakların verdiği bilgilere göre İbn Kemal'den dersler almıştır. Hocası Mevlana Seydi Karamani'nin kızı Zeynep Hanım'la evlenen Ebu Suud Efendi, ilk olarak Yavuz Sultan Selim döneminde 1516'da İnegöl İshak Paşa Medresesi'ne tayin edilmiş, 1520'de de Davut Paşa Medresesi'nde görevlendirilmiştir.
Bundan sonra farklı medreselerde de görev yapan Ebu Suud Efendi, Kanuni Sultan Süleyman döneminde 1533 yılında İstanbul Kadılığına, 1537 yılında da Rumeli Kazaskerliğine tayin edilmiş, 8 yıl Rumeli Kazaskeri olarak görev yaptıktan sonra yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde 1545 yılında da Fenarizade Muhyiddin Efendi'nin yerine Şeyhülislam olmuştur. Değerli dinleyicilerimiz, Osmanlı Devleti'nde fikirleri, görüşleri, hatta mizacı sebebiyle hakkında ciddi tartışmalar cereyan eden ilk Şeyhülislam, Çivizade Muhyiddin Mehmet Efendi'dir. Çivizade'nin Muhyiddin İbnül Arabi'nin bazı fetvaları dönemin ilim adamları arasında tartışmalara yol açmış, başta Ebu Suud Efendi olmak üzere birçok alimle fikir ayrılığı yaşanmıştır. O sırada Rumeli Kazaskeri olan Ebu Suud Efendi, önceki fakihlerin görüşlerine aykırı bulduğu Şeyhülislam Çivizade'nin bazı fetvalarını Divan-ı Hümayun'a getirerek ilmi açıdan reddetmiştir. Bu gelişmeleri takip eden Kanuni Sultan Süleyman, vezirlere emir verip bu konuları görüşmek üzere ulemayı toplantıya çağırmalarını istemiş, devrin alimleri sonuçta Çivizade'yi hatalı bulmuş, böylece Çivizade görevden azledilen ilk Şeyhülislam olmuştur. Ebu Suud Efendi'nin yaklaşık 30 yıl süren Şeyhülislamlığı bu müessesede derin izler bırakmıştır. Zaman zaman devlet işlerinde şer'i hukuka aykırı gördüğü uygulamalara nameşru nesneye emri sultani olmaz diyerek karşı çıkmakla birlikte fetvalarında genellikle devletin temel siyasi prensiplerini destekleyen bir taraf dikkati çeker. Böylece kurumun siyasal otoriteyle olan ilişki ağının niteliği de belirlenmiştir. Ebu Suud Efendi'nin Şeyhülislam olması bu kurumu diğer ilmi müesseselerin üstüne çıkarmış, ayrıca yüksek seviyedeki müderrislerle Mevleviyet kadılarını tayin etme yetkisi Şeyhülislamlara verilmiştir. İlmiye teşkilatına çeki düzen veren İlmiye Kanunnamesi de Ebu Suud Efendi tarafından hazırlanmıştır. 28 yıl 11 ay Şeyhülislamlık yapan ve bu arada bazı siyasi olaylarda ağırlığını hissettiren, Kıbrıs Seferi'nin açılmasını fetvasıyla destekleyen Ebu Suud Efendi, 23 Ağustos 1574 tarihinde vefat etmiş, Eyüp Camii civarında kendisinin inşa ettirdiği Sıbyan Mektebi'nin haziresine defnedilmiştir.
Değerli dinleyicilerimiz, çok yönlü bir kişiliğe sahip olan Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin yaptırdığı birçok hayır eseri bulunmaktadır. Eyüp Sultan'daki zaviye, Sıbyan Mektebi ve Sebil'den oluşan külliyesinde kendi mezarının da yer aldığı aile haziresi bulunmaktadır. İstanbul'da Macuncu Odabaşı Mahallesi'nde kendi adıyla anılan bir çeşme ve hamamla İskilip'te babasının türbesi yanında cami, imaret ve mektep inşa ettiren Ebu Suud Efendi, ayrıca Kırım'ın Kefe şehrinde bir cami, İnebahtı'da bir mescitle Şehremini Ereğli mahallesinde bir Sıbyan Mektebi onun yaptırdığı eserlerden bazılarıdır. Kaynaklarda uzun boylu, ince yapılı, uzun sakallı, güleç yüzlü, vakur, faziletli bir kişi olarak tanıtılan Ebu Suud Efendi, etrafındakilere oldukça yumuşak davrandığı halde heybetinden meclisinde kimsenin ağzını açamadığı, sözlerinin hürmetle dinlendiği, müderrisliği sırasında bayram tatilleri dışında dersini asla ihmal etmediği, müftülüğü zamanında her gün yüzlerce fetva vermesiyle meşhur bir kimse olarak anlatılmaktadır. Kanuni Sultan Süleyman'ın kendisine büyük bir saygı duyduğu ve Süleymaniye Camii'nin temelini teberrüken ona attırdığı bilinmektedir. Padişahın Zigetvar seferindeyken yolda yazdığı ve hasta olan Ebu Suud'un hatırını sorduğu mektubuna, "Halde, haldaşım, sinde, sindaşım, ahiret karındaşım, tariki hakta yoldaşım, Molla Ebu Suud Efendi Hazretleri" diye başlaması ve "Bende-i Hüda Süleyman Hanı Biriya" diye bitirmesi, onun padişah nezdindeki itibarını göstermektedir. Kanuni'nin oğlu II. Selim de Ebu Suud'a gereken saygıyı göstermiş, hatta hurufilikle suçlanan çok sevdiği müsahibi Celal Çelebi'yi onun isteği üzerine saraydan uzaklaştırmıştır. İlmiye ve devlet teşkilatında 60 yıl kadar görev yapan Ebu Suud Efendi'nin en önemli hizmetleri hukuk alanında yaptığı çalışmalardır. Ebu Suud Efendi hem şer'i hukukun gölgesinde örfi hukukun ve kanunlaştırmanın gelişmesine imkan hazırlaması, hem de İslam hukukunun klasik devrine ait görüşleri yorumlayarak döneminin problemlerine çözüm getirmesi özelliğiyle İslam ve Osmanlı hukuku alanında önemli hizmetler yapmıştır. Bugün elde bulunan fetva koleksiyonları ve risaleleri, onun doktriner ve geleneksel bir hukuktan ziyade pratik değeri olan ve değişen şartlara göre farklı çözümler üretebilen bir hukuk anlayışına sahip olduğunu göstermekte, ona farklı bir yer kazandırmaktadır.
Uzun yıllar ilmiye ve devlet teşkilatında görev yapan, medresede okutulan klasik fıkıh literatürünün yanı sıra içtimai şartları, devletin yapısını ve işleyişini, günlük problemleri de yakından tanıma imkanı bulan Ebu Suud Efendi'nin karşılaşılan problemleri farklı görüş ve yorumlar arasında tercih ve tahriçler yaparak çözmeye çalışmış, devletin örfi hukuk olarak anılan alandaki tasarruflarının şer'i hukukla ilgi ve dengesinin kurulmasında, kanunnamelerin hazırlanmasında ve şer'i mahkemelerin çalışma ve yazışma esaslarının düzene konulmasında önemli hizmetleri olmuştur. Buradan yola çıkarak Kanuni Sultan Süleyman'ın hukuki ıslahat ve düzenlemelerinde Ebu Suud Efendi'nin büyük payının olduğu rahatlıkla söylenebilir. Değerli dinleyicilerimiz, Osmanlı döneminde yetişen tefsir alimlerinin çoğu, Kur'an'ın tamamını tefsir etmeyip, daha önce yazılan tefsirlere haşiye yazmakla yetinirken, Ebu Suud Efendi, Kur'an-ı Kerim'in bütününü tefsir eden alimlerin başında gelmektedir. Onun Sultanül Müfessirin, Hatibül Müfessirin, Hatimetül Müfessirin gibi ünvanları, tefsir ilmindeki yerini belirlemesi bakımından önemlidir. Arapça olarak kaleme aldığı ve Kanuni Sultan Süleyman'a sunduğu İrşadül Aklis Selim ila Mezayal Kitabil Kerim adlı eserinde Kur'an'ın Kur'an ve hadisle tefsirine önem vermiş, esbab-ı nüzul, nesih, kıssalar, fıkhi ve kelami meseleler, dil, kıraat, İsrailiyat, muhkem ve müteşabih gibi konular üzerinde durmuştur. Onun bu tefsiri dışında eserleri arasında kendisine nispet edilen Fetavai Ebu Suud adlı fetvaların derlenmesiyle meydana gelmiş birçok fetva mecmualarıyla Maruzat adlı Kanuni Sultan Süleyman'a arz etmiş olduğu fetvaların yer aldığı derlemeleri de burada zikredebiliriz. Değerli dinleyicilerimiz, bu sözlerimizle birlikte programımızın bugünkü bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda sizlerle tekrar birlikte olmak istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak dileğiyle hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.